O sandıkça çekiyorsunuz.
He.
Peki efendim, sizlere e, teşekkür ediyorum. Evinizi gezdirdiniz, hanenizi açtınız.
Sağ olun.
Peki sizlere efendim biz yolumuz uzun, geç kaldık.
Bir çayımız için, kahvemiz için.
Onun için sizlere müsaade istiyoruz.
Sağ olun hocam.
Hoşça kalın, iyi günleriniz olsun.
Sağ olun.
Evet, köylülerimizin su sorunu var dediler. E, sularının olmadığını e, söylediler. E, bunun için aşağı dereye indik, köyün alt tarafındaki dereye. Derenin içerisinde e, dere arasından gelen suların burada çeşme yapmışlar. Fakat buradaki çeşme sularını kovalarla, helkelerle içmek için, banyo yapmak, yemek pişirmek için ve çamaşırlarını yıkamak için bu suyu yukarı çıkartıp yukarıda kullanıyorlar. Evet, bir delikanlımız su dolduracak. Delikanlı bir dakika, arabanı durdur bakayım. <laughs> Suyu bu arabayla mı götürüyorsun?
Eşekle.
Eşekle götürüyorsun. Bu suları e, yukarı götürüyorsun.
Köye.
İçme, içmek için mi götürüyorsunuz?
Evet. Evet.
E, çeşmeleriniz akmıyor mu?
Yok.
E, peki sizin çeşmeniz akmıyor mu?
Hayır, bunları içmek için götürüyoruz bu suları.
He, ne yapıyorsunuz?
Suyumuz içiyoruz, yemek yapıyoruz, banyo yapıyoruz.
İçiyorsunuz. Banyo yapıyorsunuz. Başka ne yapıyorsunuz?
Başka.
Peki. Bir de şu bayanların yanına doğru yaklaşalım. Bu bir çeşme burada var. Bir diğer çeşme de şurada var. Evet. Merhaba teyze.
Merhaba hocam.
Nasılsınız? E, suya geldiniz.
Sağlığınıza duacıyım.
Bizim çekim yapacağımızı duydunuz.
Evet.
Siz de su almaya geldiniz. E, sorunlarınızı anlatacaksınız e, burada.
Evet öyle.
Buyurun.
Evet, sorunlarımız işte su sorunumuz var. Ko koymayına derman dönmez derler.
Evet.
Duysun. E bu ne ben su götürüp de ne mal sulayayım, ne yemek yapayım, ne banyo yapayım, ne el ayak yıkayayım.
Evet, yani yaşam mı burada omuzlarımızda, elimizde çile çekerek duruyorsun.
Evet. Evet.
Susuz bir köye düştük desene.
Evet evet öyle.
<laughs> Susuz bir köye düştük.
Evet öyle.
Peki bacı, sen ne diyeceksin? Biraz da seninle konuşalım. Merhabalar. Seni tanıyalım.
Merhaba. Tanıdı.
Ee, adınız nedir?
Adımız Hava Doğan.
Hava Doğan.
Doğan, evet.
Peki suyu buradan mı götürüyorsunuz? Yukarıda su yok mu?
Tabii buradan yok su. Suyu buradan götürüyorum. Danaları suluyorum. Çoluğu çocuğu çimdiriyorum.
Evet.
Yemek yapıyorum.
Evet.
Ben yapmıyorum, suyumuz işte. Ha, su sorunu.
Su, <laughs> bir su sor.
Tabii.
Peki bu suyu yukarı çıkartamaz mısınız? Veya e, nasıl yaparsınız?
Onu devlet yapabiliyor. Biz nasıl çıkarak?
Evet, siz yapamazsınız.
Tabii biz yapamak, o devlet.
Devlet yapar diyorsun.
Tabii devlet işi.
Evet. Bacı, muhtar işi, devlet işi.
Muhtar işi. Tabii, tabii.
Peki bacı, bir de sizi tanıyalım.
Adınız?
Biz Fatma.
Fatma Hanım, soyadınız?
Can, Fatma Can.
Can. Fatma bacı ne yapıyorsun? Helkiler aldın, kovalar aldın.
Suyumuz yok, ne yapak? İçme suyumuz buradan, malın suyu buradan, çamaşırımız buradan.
Evet.
Her şey buradan, biz nasıl götürüyor karda kışta biz, çamurda, yağmurda.
Ya bu bu rampayı, bu yukarıyı böylece yukarıya doğru çıkartıyorsunuz omuzlarınızla.
Evet, omuzlarımız ağrıyor, omuzlarımız hep kireçleme oldu, ayaklarımız kireçleme oldu.
El. Evet.
Biz suyu taşıyamıyoruz buradan gayrı, yeter gayrı. Biz de bu millete oy veriyoruz, devlete.
<laughs> Evet. Size peki.
He. Ne yapak biz? Çamaşır makinemiz yok köyümüzde, suyumuz yok.
Evet. Peki ne yapacaksınız?
Ne yapacak biz böyle? Bilmiyorum. Bize kim sahip çıkacak bilmiyor.
Siz sahip çıkacaksınız, devlet sahip çıkacak.
Ha.
İnşallah bizi duyanlar olur, değil mi?
Evet. İnşallah, inşallah duyanlar olur.
Evet. Evet. Evet, siz kolay gelsin, ne yapıyorsunuz?
Ne yapak, su yok.
Su dolduruyorsunuz. Şu şey neydi, o değneğin adı neydi? Bir onu bir gösterir misiniz?
Su ağacı, su ağacı. Su ağacı, onu dahi yok, ondan götürüyor.
Evet.
Sıra benim, ben de alacağım. Susuz koya düşmüşüm hocam, ne yapayım?
Susuz köye düş.
Böyle susuz olduğunu bilsem hiç gitmez, şey etmezdim, burada durmaz.
Başka köye giderdin diyorsunuz değil mi?
Dışarıdan gelin gelenler hep pişman oluyor bizim köye.
<laughs>
Gelin kız vermek istemiyorlar suyumuz yok diye.
Su, suyumuz ne, nasıl nasıl?
Suyumuz yok diye kız vermek istemiyor. Omuzunuza su taşıyorsunuz diyorlar. Bize kız vermiyorlar bizim köye.
Ee, kızlarınız da başka yere, sulak yerlere gidiyorlar değil mi?
Evet.
Evet.
Kızlarımız İstanbul, İzmir'e havaslanıyor. Şehir yerlere havaslanıyorlar.
Yani köyde kalan
Köyde kalan yandı.
olmuyor veya köye varmak istemiyor.
Olmuyor. Evet.
Evet.
Okul arkadaşlarımdan bir tek ben kaldım köyde vallahi. Hiç kimse yok. Hiç hiç.
Hepsi gitti.
Hepsi hepsi.
Evet. E, peki e, köyümüzün gerçekten su sorunu olduğunu, susuz olduğunu, bu e, problemi çözmek için de e, mutlaka yetkili insanların duyacağını ve buna da e, mutlaka el uzatacaklarına inanıyorum. Bu biz sadece bir vesile olarak sunuyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Peki kolay gelsin diyorum.
Sağ olun, var olun.
Size tanıya, tanıyalım teyze.
Fadime, Fadime Gezmen.
Fadime Gezer.
Fadime, evet Gezer.
Peki e, siz ne diyeceksiniz kısaca?
Biz ne diyeceğiz ki? Biz e, e, yüksek adalete, kaymakamımıza dil uzatıyoruz. Bizim elimize tutsun. Halimiz çok perişan. Suyumuz yok, yolumuz yok. Sağlık ocağımız yok. Bütün bu hastalık suları içerisinde guatre olduk. Belki elli kadınımız ameliyat.
Guat, Guatra mı oldunuz?
Tabii ben ameliyat oldum guatrede.
Koyun belki yüzde
Guatra.
Evet.
yetmişi götürü.
Köyde?
Evet, yüzde yetmişi götürü.
Hep bu hastalıklı suları içe içe hep böyle olduk.
Evet, geçmiş olsun.
Hocam,
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
ha bu su, ha bu çay suyundan alma.
Ha, bu su şu derenin suyunun devamı diyorsun.
Affedersin, evet. Evet, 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 evet.
Evet.
Affedersin, içinde hayvanı da yatıyor, her pislik oluyor. İşte ha buraya akıtıyor da burada da evlerimize akıtıyor.
Evet. Peki sizlere e, kolay gelsin diyorum.
Sağ ol.
E, hadi, hadi hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
İyi günleriniz olsun.